Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber My Summer Car'ın 38. bölümündeyiz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrarla sizlerle beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar çok istenilen bir bölüm yapıyorum şu anda. Hazır save isteniyordu biliyorsunuz. Hazır save'in linkini aşağı bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar buradan abonelerime, yani sizlere, destekçilerime çok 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 teşekkür ediyorum. Bunu da bir abonelerimizden biri linkini bizim 37. bölümün altına bırakmış. Çok sağ olsun, teşekkür ediyorum. Şu anda ismini pek hatırlayamadım ama çok çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Seve arkadaşımızdan aldım sağ olsun. Aldıktan sonra da birkaç işte ortalığı dağıttım, değiştirdim, vurdum, devirdim ortalığı. Bakın şöyle bir göstereyim. <laughs> O da böyle arkadaşlar, artık siz buraları iyileştirirsiniz. Burayı bir böyle <laughs> kapıyı açtığımızda böyle yıkılabiliyor. Paramız gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Sol üstte bakın böyle televizyonun arkasında ne kupa mupa dağınık bir şekilde arkadaşlar bura. Mutfak da aynı şekilde. Garaj da aynı şekilde arkadaşlar. Siz bunu artık toparlarsınız. Türk bayrağımızda astık. Şanlı Türk bayrağımız arkadaşlar. O sevin içinde gelir mi bilmiyorum ama gelmezse de siz takarsınız. Sevi yapan yapmayan arkadaşlarımız olur. Yani yapamayan arkadaşlarımız olursa biliyorsunuz Oyun Müzesi kanalımızda, yani kanalımızda hazır sev %100 sev nasıl yapılır diye bir video var. Orada ben sevin nasıl yapıldığını, hazır savenin nasıl oyuna kurulduğunu gösterdim arkadaşlar. Onu izleyerek yapabilirsiniz hazır saveyi. Bakın Satsuma'mızda böyle ayağızı boklu araba var. Lan ağzı boklu la, dudağı mudağı boyalı domuz arabanın la. Ana. Bu arada arkadaşlar şu da önemli bir şey. Sağ olsun arkadaşlar, arkadaşımız hazır sev verdi. Yeni parçalar da gelmiş. Onlar parçalarını falan taktıktan sonra araca falan montajını yapmış, öyle vermiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güncellemene neler gelmişti. Onları sırasıyla yani göstermiştik. Pardon. Göstermiştik. 33. bölümde mi 35. bölümde mi? Bir güncelleme videosunda da başlığın sonunda güncelleme yazıyor zaten. Orada da ben modifiyeleri gösterdim ama satın alamamıştık. Şimdi arkadaşlar neler geldi neler gitti. Şimdi öncelikle Şöyle bir göstereyim. Hangisi lan oğlum, benim de kafa karıştı lan. Ana. Bakın arkadaşlar, şöyle bir prostate diye bir koltuğumuz gelmiş. Prostate tekrardan kemer gelmiş. Emniyet kemer. Oğlum bize emniyet kemer şart değil ki ya. Kemer sıkıyor bizi arkadaş ya. Satsumaya bindik mi delir yok. Yeni direksiyon gelmiş. Böyle işte arkadaşlar, böyle kaçırdığımız varsa şunlara neyim de iyi bakın. Bunlardan gelmiş, bakın hepsinde de çarpı var. Bunlar gelmiş, arkadaşımız da sağ olsun montajını yapmış aracımıza. Satsumamıza, ağzı boklu arabamıza bakın. Şu demirden de gelmiş, onu da orada, onu da hepsini birden montajını yapmış arkadaşlar. Bakın şurada bir ibre gelmiş. Zaten görüyorsunuz ipreyi takmış, direksiyon gelmiş, takmış. Bunun adı ne? Rollcage mi ne bok? GTA 5'ten biliyor onu da. İngilizcemiz yok ama sağ olsun GTA 5'te bunları öğrendik hep. Bu koruma rallilerde falan atmasın diye herhalde onun için kemerimizi, koltuklarımızı montajını gerçekleştirmiş. Arkadaki koltukları da sokmuş. Lan gavurmalı bir çalıştırayım kay seni lan. Ağzı boklu arabala marşa bir basayım bir dakika. Ana lan kesici mi bu ne lan? Bir dakika dur. Araba güçlendi mi ki la acaba? Dur lan vitese geldi mi? Yanıp yanıp sönecek mi merak ettim. Arkadaşlar yol sonuna kadar gidelim. Şöyle bir dolaşalım hiç. Hem de iyi bir bizim gavurmalı Satsuma'yı iyi bir izleyin, görün. Hem görmüş olursunuz. Oğlum dur. Oğlum sen ne yaptın ya? Yarım dönüyor ya. Arkadaşlar bir saniye, herhalde arkadaş 180 derecelik direksiyonla oynuyordu onun için. Şimdi kar kontrole girelim. Şöyle bir bunları bir düzeltelim. Nasıl düzeltecek onu da bilmiyorum vallahi. Yarım yamalak olmuş bu. Nereden düzeltecek oğlum lan? Reset yapalım bir dakika. Onu bir reset yapalım arkadaşlar. Kendine bir gelsin. Şöyle left. Bunu bir ayarlayalım şöyle. Bir de sağ tarafa. Ya yine yarım bu domuz lan. Ana. Oğlum biz nasıl oynayacak biz bundan ya? Bunu da ayarladık. Biliyorsunuz zaten. Bunları ayarlamayı da gösterdim arkadaşlar. Burayı da merak eden olursa. Bunun da videosu kanalda var. Logitech Driving Force GT ayarı diye başlığı öyle. Ya bu niye böyle arkadaşlar? Biz nasıl düzeltecek biz bunu ya? Allah Allah.
Vallahi benim kafa iyi bir karıştı. Bu mu la yoksa 200 derece ne bileyim ne. Bunu bir artıralım böyle 900. Dur ha bu. Aa oğlum buradan mı ayarlıyorduk yoksa la? Hele benim araba ondan sağa sola. Lan sağa döndürürüm sola gider, sola döndürürüm sağa gider. Bir dakika düzeldi mi? Vallahi düzelttik. Düzelttik arkadaşlar. Herhalde bir sefer iyi sürecek. Bir saniye. Dur lan. Lan ben de diyorum bu arabayı sağa döndürüyorum sola gidiyor arkadaş. Sola döndürüyorum sağa gidiyor domuz arabala. Lan hele ondanmış ya. Aman. Ne uğraştırdın ya. Ya bizde de suç var. Orayı bir karıştırsak olur videoda ama hiç bakmıyor, incelemiyor. Benim de suçum, kusuruma bakmayın. Lan istop bitti la araba. Kalkamayacak biz buradan. Bir dakika. Niye böyle güçsüz oldu bu arabalar? Bak. Boyuna istop diyor. Ya aküsü bitik bu domuzun. Hadi bir gidelim gay. Bakın yanıyor arkadaşlar. 7000 devir geçtiği an yanmaya başlıyor domuz malı. Güzel ya arkadaşlar. Yani siz belki unutursunuz, uyarı veriyor orada. Attırın vites hemen. Güzel güzel. Arkadaşımızın da eline koluna sağlık. Linki aşağı bırakırım. Oradan indirip deneyin arkadaşlar. <laughs> Normalde düzenliydi ortam ama ben dağıttım arkadaşlar ortamı. Ortam dağıldı. Bir dakika, artık iyi sürebiliriz arabayı. Herhalde iyi sürecek artık. Kaza yapmayacak inşallah. Yani kaza yapmayacaktırım, kaza yapar. Bende de o bok var. Bak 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 gidiyor. Dur lan, kaza yapacak. Ağzı oğlumun çocuğu dur. Dur lan dur lan dur lan. Allah Allah, bu araba ölüme götürür arkadaş adamı ya. Bu arabaya binen Azrail'i yanında götürür. Azrail arka koltukta bekler sizi. Öyle bir araba, öyle gavurmalı bir araba. Arkadaşlar bunu niye taktılar bilmiyorum ya. Takla attığında ölmeyelim diye taktılar. Herhalde ölmüyor ya. Da ölmediği de bir şey yok ki. Bunda zaten her bokta ölüyor. Dur, tren yolunu daha geldik. Sağa sola bakalım ne olur ne olmaz. Geçer meçer. Ne olacağı belli değil. Hadi lan kalk kalk. Ana. Bunun da gücü azalmış gibi sanki ya. Bana öyle geliyor. Sanki bu arabanın gücü azalmış. Yani bizim Samasumo'nun tengelleyen. Vay domuz tengellek vay. Arkadaşlar onun da duyurusunu yapayım. Duyuru duyuru.
Uzun zamandır video atamadım. Niye diye sorarsanız biliyorsunuz arkadaşlar, ben öğrenciyim. Onun öğrenci olduğum için çoğu zamanım okulda geçiyor. Onun için videolar aksıyor. Videoyu çeksem de okuldan geldiğimde bazen videoyu çekiyorum. Ama çektikten sonra onun render zamanı var işte. Bilirsiniz zaten siz onları. Upload'ı falan derken geceyi buluyor. Geceyi bulunca da tabii videoyu yükleyemiyor. Bayağı gecelere kadar sürüyor. Onun için arkadaşlar böyle videosuz sizi bırakmayacağım ama şöyle de yapabilirim. Cumartesi pazar videoları biriktiririm. Çekerim bir. Mesela My Summer'dan işte 39, 40, 41, 42 öyle çekerim. Onu da tam günlerine göre ayarlarım. Size göre arkadaşlar. Yani sırasıyla. Sırasıyla upload yaparım arkadaşlar. Dur, otobana çıktık, dur. Ağzı boklu araba. Düş tabi. Lan kıpkırmızı yanıyor la. Gözü mozu yanıyor. Parım parım parlıyor. Hadi bir indir motoru. Kesiciye bindin. Hadi motoru bir indir. Ağzı boklu araba. <laughs> Dur, indirdik arabanın motoru, hemen sağa çekelim dur. Vallahi motor indi. Bir saniye, motoru indirdik, çok güzel. Dur. El frenimizi çekelim. Motor indi. Şangur şungur sesler geldi. Aç la şeyini, kapıdını. Kapıdına sıçayım senin. Lan tam gaz geçiyor domuz herif. Üstüme geliyor sandım ya, korktum bir an. Bakın arkadaşlar, motoru yine indirdik. Dur bakayım lan, aynısı olmasın, ben bu bir bölümde böyle bir yaptıydım da arkadan kut diye araba girdiydi arkamdan. Ha, ölmediydik ama o zaman. Vallahi bilmiyorum ya, motoru indirdik. Ağzı boklunun. Vay dana vay. Plakana ne sıçayım senin la. <laughs> İpine ne? Lan kumandalı araba abi. İpe bağlayıp götüreceksin ipine, bak şöyle. İpine çekerek götüreceksin domuzu ya. Çocuk oyuncağı gibi bir araba. Ben bu araba çözemiyorum. Tam. Bak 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 nasıl geliyor bir bak. La bak la, üstüme sürer. <laughs> Vay domuza. Ezeceğe de zıpladık. Ağzı boklunun çocuğu herif seni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir istendi. Hazır sev. Onun için size sözüm vardı. Ben de böyle bir video hazırlayayım dedim. Umarım sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerimizde görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.